Berk Bekgöz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Acil durum yayınıyla karşınızdayız maalesef. Yine hayırlı bir iş için değil. Ee, yine sarsan, Türk futbolunu derinden sarsan, herkesin bildiği, bildiğimiz aslında şeylerin gerçeği. Ben öyle başlık attım. Bildiğimiz gerçeklerin ortaya çıkması. Yani inanılmaz bir şok etkisi de yok. Hepimizin bildiği şeyler.
Tabii canım, herkes biliyordu bunu da ilk defa bir resmi ağızdan doğrulanmış oldu.
Evet abi. Hoş geldin öncelikle. Şöyle sorayım abi sana ben. Ee, şimdi biz zaten biliyoruz diyoruz ya biz bunları. Konuşuluyor. Çoğu kişi de tahmin ediyordu. Neden sence bugün, şimdi e, çıkar çatışması mı var? O da olabilir. Federasyonun içinden bazı insanların da bu işle alakası var bence. E, neden şimdi özellikle zamanını bir değerlendirelim ilk? Çünkü herkes zaten bunları bence az çok tahmin ediyordu.
Evet. Abi burada iki ihtimal var. Tabii bizim Fenerbahçe olarak birinci refleksimiz bizim maçın olduğu gün açıklanması manidar.
Hı hı.
Ee, ikincisi e, abi bu iş çok çetrefilli, karışık bir iş. Yani e, şimdi açıkla, yani bir şeyler, bir takım gelişmeler, bir takım insanların girişimleri, bir takım ayak oyunları vesaire onları şimdi açıklamaya itmiş olabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani açıklamazsak e, başka bir yerden gol yiyeceğiz refleksiyle apar topar bugün açıklama kararı vermiş olabilirlerdi.
Evet abi, yani, e, bununla ilgili olabilir. Tabii açıklanan rakamlar daha şey, e, az yani. Hani, e, burada olanlar hani sadece re-, tespit edilen diyor.
Abi canım.
Hani tespit edilen isimler üzerinden değerlendiriliyor.
Tabii, tabii.
Bir de bunun
Yeğeninin hesabıyla giren var, amcasının hesabıyla giren var, sahte hesapla onları bilemezsin.
Aynen öyle. Bir de kendi hesaplarıyla oynamaları da bir garip, e, geliyor bana bir yandan da işin komiği.
Tabii. Tabii.
E,
İnsan nasıl böyle bir şeye cüret eder, değil mi?
Evet ya, bir de bu senenin işi değil. Yani bundan önceki yıllar da bu.
Değil.
Yani bir operasyon yapılacaksa o zaman, e, en başından yapılmalıydı. Şimdi yapılacaksa da geçmişe yönelik de soruşturma yapılmalı, değil mi?
Tabii. Ya bu abi bak şunu artık yani eğip bükmeden konuşmak lazım. Bu böyle bir durum varsa bu ligin meşruiyeti yoktur ki. Bu lig meşru değildir.
Evet.
Yani şimdi atıyorum bak örnek veriyorum. Sıcak olduğu için bu örneği veriyorum. Bir şey bildiğinden değil, bir şey ettiğinden işte görüyorsunuz ne, oturduğum yeri nereden bilebilirim yani. Ama e, mesela dünkü maçta garip bir hakem kararı vardı. Bir, bir insanların tartıştığı ettiği falan bir tuhaf bir kırmızı kart falan bir şeyler döndü. Şimdi nereden biliyoruz abi adamların Bunun gibi pek çok maçta da ilk, ben çok vakıf değilim bu bahis mayıs olaylarına ama ilk yarı kırmızı kart olur. İlk kırmızı kartı kim görür?
V A R monitörüne gitme bahsi var abi mesela en basitinden.
Anlatabiliyor muyum? Ne var?
V A R monitörüne kaç kez gider?
Ne var? Ha, oha, oha artık yani evet. Yani hani ben şeyleri duydum, onlar bile bana uçuk geliyordu ama bunlar tabii beni aşıyor yani. İki yarıda da gol olur falan gibi.
Hı hı.
Tamam. Ben oralarda kaldım. Onlar bile bana uçuk geliyor düşün yani. Şimdi bunun üzerine yani bir kere sadece bu sezonun değil, geçmiş bu ne zamandan beri devam ediyorsa e, o kadar sezonun meşruiyeti yoktur abi. Yani bunu nasıl açık maçlar açıklayacaksın. Hangi maçlarda olmuş? Hangi maçlar olmuşlar? Bu isimler kim? Ali, Veli, Ahmet, Mehmet.
Evet abi.
Bunları açıklayacaksın abi.
İsim isim vermeden zaten bunun bir anlamı yok ki. Yani ifşalamadan, eee, zaten bu hani he o zaman gariban birini de seçebilir. Kimi seçecek? Daha üst klas seviye hakemler hep biliyorsun atlanıyor bu tarz şeylerde.
Tabii.
Eee, işte lig devam etsin. Eee, ne olur işte bizde şey var ya abi, aman aman huzurumuz tadımız kaçmasın.
Tabii tabii tabii.
Heh, yani olaylar o kadar fazla cereyan ediyor ki zaten. Eee, yani ope tabii her şey daha sonra ortaya çıkıyor bir de abi. Yani de demin dedik ya zamanlaması bu işin. Neden bu zaman şimdi? İşte bir bir çatışma oluyor, bir şey oluyor. Zaten devletin de bununla tabii ki yani federasyon devlet birbirinden bağımsız düşünemeyeceğimiz şeyler. Eee, işin siyasal boyutu da var büyük ihtimalle. Eee, işin, eee, futbola yansıması zaten bizim ülkemizde abi siyasetin futbola, iii, herhâlde yansımıyor diyen, eee, çok optimisttir, çok, eee, hayata Pollyanna gibi bakıyordur. Eee, ya yani dolayısıyla bunların yanında abi işin zamanlamasından ziyade, eee, isim de vermeleri gerekiyor. Yani isim ver
Abi isim vermesi lazım. Hangi maçlara, hangi sezonlar, ne yapılmış? Ya şimdi ben bu dakikadan sonra hangi beni saha sonucuyla ikna edebilirsin abi? Bu dakikadan sonra hakikaten sadece ve sadece insani bir hatayla yapılmış olsa dahi hangi hatanın masum olduğuna beni ikna edebilirsin? Futbolu izleyen bir adam ikna edebilirsin. Mümkün değil ki böyle bir şey. Bu lige artık şey atmak lazım, reset atmak lazım. Bak bu bu virüs bulaştıysa bunun e, bilgisayar kurtarılmaz. Buna reset atman lazım abi. Resetlemen lazım. Sistemi
Bir de abi gerçek gerçekten böyle bir niyetin varsa reset at at atarsın ama.
tabii.
Yani göstermelik bir operasyonsa zaten mesela hatırla abi geçen yıl da ondan önceki yıl da hatta iki yıldır biz bu olayın ne zaman patlayacağını, bir operasyon olacağı şeyleri vardı, konuşuluyordu yani.
Hayır hayır.
Bu aslında, eee, hani tamam şaşırmıyoruz ama bir yandan da bildiğimiz bir operasyon. Neden şimdi? Neden bu zaman? Galatasaray üç sene üst üste şampiyon olduktan sonra, eee, mı? Daha önceki seneler eee, ne nerelerinde vardı işin? Yani iş o kadar açılıyor ki kartlar abi. Yani, eee, geçmişe dönersen, eee, hep öyle öyledir ya hayatta da.
Tabii.
Geçmişe döndükten sonra her şeyi yepyeniden açman, değerlendirmen, o anki şartlara göre değerlendirmen de lazım. Yani şimdi geriden baktın, şampiyonluklar duruyor orada. Belki o maçlara biz görüyoruz, gözümüzle görüyoruz ama kanıtlayamıyoruz. Hani diyoruz ya, yani kanıtlayamadığımız şeyler var falan diye.
Tabii canım.
Eee, hakem göstere göstere yapıyor bazı hamleleri. Abi o kadar bir de bahis bence bu işin zaten, eee, şeyini azdıran bir şey.
Tabii.
Yani futbolu biraz
Abi dünya futbolunda bile bunun ne örnekleri var. Yani öyle garip garip hakem kararları, hataları, şunlar bunlar oluyor ki öyle saçma uçuk skorlar falan olaylar oluyor ki. Ondan sonra e tamam diyorsun yani bu, bu burada bir şey var. Bir bit yeniği var. Ama artık şimdi tabii adım gibi biliyorum ki geçmişe yönelik bir şey olmayacak.
Hı hı.
O olmaz. Burada büyük bir sektör var. Büyük bir endüstri var. Bahis sektörü. Ondan sonra e, bu dakikadan sonra yapılacak şeyler de e, geçmişin üzerindeki o şaibeyi, o bulutları asla ortadan kaldırmayacak ama öyle kalacak tabii.
Evet abi, çünkü bir de hani bu demin bahsettiğim gibi bahis çeşitleri o kadar arttı ki. Yani V A R monitörüne ne kadar.
Tabii.
Ya biz diyoruz ya mesela abi çok saf olarak bazen. Ya bu kadar varlık ne var? Bu kadar monitör problemi mi oldu acaba? Evet, şu an geliyor mu sesim benim?
Ben buradayım abi.
Ben herhalde koptum yine abi.
Ha, ben seni bir an, ben mi dondum sen mi dondun?
Ben dondum abi, sana bu aralar eşlik ediyorum. Yalnız kalma diye bu konuda.
Ha evet, sen beni geçtin artık canım.
Değil mi abi? Artık artık ben arıyorum yanıma partner abi bu konuda.
Evet. <laughs>
Yani şey demek istiyorum, şu bahis çeşitleri çok arttı. Ee, işte V A R monitörüne gitme, biz, ben, biz de saf saf diyoruz ya, orada yarım kaldı herhalde, yansımadı.
Tabii. Ya buna niye gidiyorsun, burada ne var falan diyoruz. Abi eskiden gerçi hala oynanıyor galiba teorik olarak da artık kimse işte
Evet, yani bu kadar abuk subuk eften püften niye gidiyorsun V A R'a derken, e, en basitinden bahisi var bunun.
e, eskiden şimdi artık yüzüne bakmıyorlar, hala oynanıyor ama eskiden bahis dediğin şey abi Spor Toto'ydu. bir sıfır iki maç berabere bitecek veya şu kazanacak diye oynuyordun. Hakem ona bile tesir edebilir, o ayrı bir konu ama şimdi dediğin gibi binlerce neredeyse böyle şey varyasyonu varken, bahis seçeneği varken bunun sonu yok abi. Adam her şeyi oynatabilir. Penaltı var, penaltı yok. Korner sayısı, şut sayısı dediğin gibi kaç kere VAR'a gidecek, kim ilk yarı ne görecek, ikinci golü kim atacak.
Tabii tabii.
Bunun sonu yok ki abi.
Abi şöyle, İbrahim Hacıosmanoğlu'nun açıklamasından tekrar gidelim istersen. Ee, üst klasman yedi hakem, üst klasman on beş yardımcı hakem, e, otuz altı hakem klasman, klasman yardımcı hakem doksan dört, on hakem on binin üzerinde bahis oynadı diyor. Bir hakem tek başına on sekiz bin iki yüz yirmi yedi kez bahis oynadı.
Ee, kırk iki hakem bin üzerinde futbol maçına bahis oynadı. Bazı hakemler tek seferlik bahis oynadı diyor. Ee, hadi onu da kanıtla kanıtlayabilirsen tek seferde oynayabildiğini.
Tabii.
Ee, o da var. Ee, şöyle bir haber var abi.
Abi
Bunun, neler olacak bundan sonra diye. Ee, kaynak göstereyim. Ali Fuat Duatepe'nin bir haberi var. Şu an yansıdı ekrana. İlk etapta bahise karış-, karışan hakemler yarın P F D K'ya sevk edilecekmiş. E, bu hakemlerle yola devam edilmeyecek. E, M H K geniş bir hakem havuzu oluşturup maçların oynanmasını sağlanacak diyor. Ma-, M H K'nin birinci ve ikinci ligde tespit ettiği on dört yetenekli ve genç hakem sisteme dahil edilecek. Ya bunların da oynamadığını nereden biliyoruz? Şu an böyle bir ortam var.
nereden bileceksin abi bunun, bak bunu bu dakikadan sonra bunlar herhangi birinin tamamen böyle dışında olduğunu, bu çemberin dışında olduğunu ispatlama şansın yok. Böyleleri elbette vardır ama ispatlayamazsın. Çünkü bu, bu artık bu şüphe yerleşti bir kere, tamam mı?
Hı hı.
Ma, yani şey var ya hukukta, makul şüphe hani artık bu herkesin kafasında bu soru işareti var. Dolayısıyla bir, bu işin soruşturmasını bağımsız kurumlar yapmak zorunda abi. İki, bunun var ayağı, o ayağı, M H K, ben bunların yani buralara uzanmadığının bende bir şey yok, karşılığı yok. Bunun garantisi yok elimizde.
Evet abi. Nasıl olabilir ki? Buna nasıl inanıyorlar mesela hala?
Nasıl yani? Araştıran adamın bahis oynamadığını nereden bileceksin?
Abi her maç şimdi zaten biz hakem konuşuyorduk da şimdi bu skandal da açıklandıktan sonra artık nasıl ben ligin de biteceğini merak ediyorum bir yandan.
Tabii. Yabancı hakem getireceksin abi. Bu iş soruşturma tamamlanana kadar kimin ne halt ettiği, kimin ne olduğu, e, kimin temiz, kimin değil, kim ak, kim kara belli olana kadar yabancı hakem getireceksin.
Evet ya zaten herkesin kabul ettiği bir şey var abi. Hakem müessesemiz bizim iflas etmiştir. Federasyon boyutundaki işler iflas etmiştir. Bunu kabul edeceksin, yüzleşeceksin. Bir yabancı hakem getirip derbilerde yabancı hakem getirdim. Sonra ben bıraktım, Türk hakemlerine güveniyorum.
Tabii.
Zaten bu işin devam edilir kısmı olmamasını bize gösteriyor. Fazıl'ın, Fazıl Bey'in bir süper chat'i var. Ülkemizin kısa özeti maalesef demiş. Ee, genç kelimesi kabul diyor Koca Efe'de. E, yetenekli kelimesi şüpheli. Yetenekli ve genç hakem hiç görmedik. Şimdi birden nereden bulmuşlar diyor. Çok doğru değil mi abi?
Abi zaten e, bu işler sadece üstelik de genç ve yetenekli olmakla yürümüyor ki. Buradaki parametre o değil ki yani e, bu, bu network, bağlantı, anlayan anlıyor ne demek istediğimi yani. Ondan sonra vesaire. Bunlara asıl belirleyici faktör yani.
Ve abi şöyle bir şey var. Son iki senede e, çoğu zaman Kulüpler Birliği'nde oylamalar yapılıyordu ya abi. Şöyle Yağız yazmış şimdi. Yabancı hakem veya yabancı V A R devamlılığı konusunda birden fazla kulüp red oyu kullanmış abi. Buna ne diyoruz şimdi mesela? Hani göz göre göre davet etmek değil midir?
Ee, işte,
Ya da işin içerisindesinizdir.
tabii. Bun, bundan fayda sağlayan, tamam mı? Bu sistemden fayda sağlayan adam bunun devamını yer ister. Bu kadar basit. Yani bu şey var ya, cinayeti ki, kimin işlediğini çözmek için soracağın ilk soru kime yarıyor?
Evet abi. Yani. Diyor ki e, Ata, her hafta on kupon yapsan kırk yıl sürer. Tek başına o sayıya ulaşman, haftada kaç kupon yapmış bu şerefsiz.
Ya inanılmaz bir şey. Nasıl, ben, sen okurken onu düşündüm. Nasıl bir bir de bütçe abi?
Evet abi.
En düşük kupon elli lira. Yani minimum oynasan elli lira oynuyorsun.
Abi şöyle düşün. Ee, adamlar aldıkları maaşı dörde beşe katlıyor. Maaşını da oraya yatırıyor. Çünkü biliyor. <chuckles> Elinde her şey zaten.
Evet.
Bundan daha kolay katlama yöntemi var mı?
Tabii, tabii aynen öyle. O, o bahisteki seçeneği belirleyecek olan kendisi olduğu için.
Evet. Ve hani demin söylediğim gibi bu açıklamalar da benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Şu kadar bahis oynamış, bu kadar bahis oynamış. Abi bilmediğin adamın başka hesabı vardır.
Ya ben istatistikle ilgilenmiyorum.
Kuzenini oynatır, halasının yeğenini şeyini oynatır.
Tabii.
Yani bunun sonu yok.
Abi yok yok. Yok.
Bu şüphe bir kere girdi mi abi?
Mümkün. Bu dakikadan sonra şu bulaşmamış dediğin hiç kimseyi yüzde yüz aklayamazsın.
Hani ilişkilerde de
Ya böyle bir şey mümkün değil abi.
Evet abi. Hani ilişkilerde de deriz ya abi, bir şüphe girdi mi çok zor ilerler. Şüphe tek kullanımlıktır der. Şimdi durum resmen öyle bir şeye evrildi. Yani ben artık nasıl bu saatten sonra bildiğimiz şeylerde ama bir de üzerine açıkladınız. Açıkladınız, operasyon yapacağınızı söylediniz ve belirli adet isimler söylediniz. Bunları neye göre seçtiniz? İçine dahil etmediğiniz kimlere hizmet ediyor mesela?
Abi bu dakikadan sonra hiç kimseyi hiçbir hataya ikna edemezsin. Ee, hiçbir hakem hatasını insani hata olarak açıklayamazsın. Human error olarak açıklayamazsın. Burada yani herkes aynı şeyi düşünecek. Direkt kafalar oraya gidecek. Bu sisteme reset atmadığın sürece bu olmaz. Bu insanlar kim? Bu hangi maçları yönetti? Hangi maçların kaderine şey, ta, şey kaderini tayin etti, etki ettiler maçların sonucuna. Yani bunları söyleyeceksin abi. Bu, bu, bu başka türlü olmaz bu iş. Ben ne yapayım istatistiği şu kadar hakem karıştı da bu kadar bahis oynadı da ne yapayım abi ben?
Bir de doğruluğu hiç güven vermiyor abi. Yani hani bunun bir adedini veremezsin ki yani. Bu böyle çok tuhaf bir şey ya bu.
Tabii.
Yani, e, inandırıcı olsun diye mi söylüyor?
Ya doğru olsa ne olur? Bu dakikadan sonra küme düşenlerin de şampiyon olanların da hepsinin bak hepsinin üzerine şaibe düşmüş oluyor şu andan itibaren.
Evet. Ya ben mesela şöyle yapardım kendime güvensem her konuda. Araştırılsın abi. Şampiyon olsam da derdim mesela. Hadi araştırılsın derdim.
Tabii.
Ama hiç sanmıyorum öyle bir tepki verileceğini.
Ben araştırılacağını da zannetmiyorum abi.
Evet, işin kötüsü bu abi ve şimdi mesela bugün Fenerbahçe Gaziantep maç önüne hazırlanıyordum ben. Maç önü yapacaktım. Bir on on beş dakikalık böyle bir analiz. Çöpe attım, kapağı attım abi, analizleri falan bitti benim için.
Tabii.
Ben böyle düşünüyorsam futbolcular bugün maça çıkacaklar ve Fenerbahçe'nin o maçın olduğu günün seçilmesi senin yayının başında söylediğin şey gibi ekstra yani şey olacak bir de bir puan kaybı bir şey olduğunda zaten hakemler böyle oldu olacaktı.
Ne anlamı? Tabii.
Sonra da iki hafta sonra bunlar unutulacak abi. Diyeceklerdi ki Fenerbahçe'nin saha içinde güçsüz bir kadrosu var. Futbolcular istemiyor'a dönecek iş tekrardan.
Şey şey oradaki kalıp şu. Siz na, ne oynadınız ki hakemi suçlu yani. Önce tabii. Sen ne oynuyorsun ki hakeme suç buluyorsun?
Evet.
Oraya dönecek ama iki üç haftalık. Yani biz şimdi bu gündem şu an konuşulan şey. iki üç gün sonra abi biz bambaşka şeyleri yine konuşacağız ve bu olay yine unutulup gidecek. Yani biz bugün ayın kaçı? yirmi yedisinde yayın açtığımızla kalacak. Yayın geçmişlerinde bu video kalacak.
Ben de herhangi bir yere varacağını hiç düşünmüyorum abi. Ama bu, bu dünyanın herhangi bir yerinde bunun üzerine e, ya, ülkede başka gündem kalmaz yani, öyle söyleyeyim sana. Ama Türkiye burası da gündem o kadar yoğun ki yani her gündem bu Pac-Man o gibi sürekli birbirini yiyor yani başka bir gündem maddesini.
Evet.
Ama e, böyle bir skandalın üzerini nasıl örtebilirsin abi? Bunu nasıl geçiştirebilirsin ki? Mümkün değil. Yani çok belli ki bu ülkede kaç yıldır düşenler, çıkanlar, şampiyon olanlar, şu olanlar, bu olanlar, Avrupa'ya gidenler hepsinin etki etmiş bu adamlar yani.
Evet abi. Mesela Ata da demiş ki size bir bilgi vereyim. O maç görüntülerini veren yasal bahis firması üyelerinin telefonlarına yasa dışı bahis firmalarına veriyor. Onlardan telefon ve S M S almanızın sebebi bu. Evet. Yani illegal bahise hiç bulaşmamış insanların abi telefonlarını sürekli işte bilmem ne bilmem ne şey free spin hediyeli şöyle bilmem ne her dakika her gün e, Turkcell'den çok ya da kullandığınız operatörden <laughs> çok o mesajı görüyorsunuz artık.
Evet. Aynen öyle.
Yani bir ara operatör mesajı gelirdi, artık o da gelmiyor.
Evet.
Ee, Erhan Kılıçay abi, Erhan abi demiş ki Fenerbahçe sizin çöplüğünüzle oynamıyoruz deyip ligden çıkıp Avrupa'da devam etsek olmaz mı diyor.
O bunlar gerçekçi değil abi, yapılamıyor bunlar.
Maalesef yıllardır konuştuğumuz.
Zaten bir de yani önceki başkanın bu gündemle topladı, doğum gününü kutlayıp evlere dağıldık oradan.
Evet.
Yani o bunu yapamıyorlar abi.
Ki Ali Koç da bunu iki yıldır söylüyordu, bu operasyonun geleceğini. Ali Koç da aslında söyleyenlerden biriydi yani kimse konuşmazken. Ee, ama
Yani mesela Türkiye Ligi'nden çekildiğin zaman sana ceza verirler, Avrupa'ya göndermezler. Nasıl devam edeceksin?
e, olan Fenerbahçe olur abi yine. Yani e, yine güç kaybeden, şey kaybeden Fenerbahçe olur. Abi evet, bir gündem yayını açalım dedik. Aslında bunu paylaşalım dedik. E, senden biraz son cümleleri alayım istersen. E, çünkü çok da zamanımız yok bildiğim kadarıyla. Varsa devam edelim.
Evet tabii mesai saatimiz ya.
Yok diye bildiğim için biraz kısa keseceğim.
Tabii tabii. Tabii abi şu anda bu flash yayın yani bunun, evet.
E, evet. Son cümleleri alayım abi.
Abi tamam.
Ne düşünüyorsun genel olarak tekrardan?
Bu ligin sadece bu sezon üzerinde söylemiyorum. Bu iş ne kadar ne zaman başladıysa o günden bu yana sonuçları şaibelidir. Bunu bağımsız kurullar incelemelidir. Bu isimler kimse, bu işi yapanlar kimse, en azından eldeki isimler, kanıtlanabilir, doğrulanabilir isimler açıklanmalıdır. Hangi maçları yönetmişler, ne yapmışlar bilinmelidir. E, çünkü o zaman işte kurulun yanında yaş da yanmaz. Öteki türlü herkes artık aynı sepete koyacaklar, aynı torbanın içine atacaklar. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Artık herkes aynı muameleyi görecek. Bunu engellemenin başka yolu yok. E, ve kesinlikle ve kesinlikle sisteme reset atmak gerekiyor. Yabancı hakem şart. Bu şart artık. Bunu başka türlü bu dakikadan sonra verecekleri, yani taç kararı verse, korner kararı verse artık bundan sonra herkes aynı gözle bakacak abi.
Ya bu arada şunu diyenler de olabilir. Hani farklı liglerde sizce bu olmuyor mudur? Sonuçta bu bahis işi abi bulaştıktan sonra, e, her yerde bunun olma ihtimali var.
Tabii oluyor.
Ama burada afiş, e, afişe etmişsin artık kendi ağzınla bir federasyon başkanı olarak sen deklare etmişsin bu durumu. E, bu saatten sonra artık senin zaten bize bir mesajın var. Hiçbir şeye güvenmeyin. E, hiçbir şekilde.
Abi bak başka liglerde oluyordur ama başka liglerde atıyorum üç, beş, altı, dört, on neyse ismin karışmış olması başka bir şey. Bu verilen rakamlar ne gösteriyor biliyor musun abi? Burada sistem çökmüş.
Evet.
Yani bak sistemin çökmesi tabii.
Kontrol edemiyorsun sen.
Yani sen burada bireysel bir takım iş insanların yani bireysel bir takım e, şeylerden bahsetmiyorsun. Suçlardan bahsetmiyorsun. Anlatabiliyor muyum? Bireysel bir takım kirliliklerden bahsetmiyorsun. Burada sistem çökmüş demektir. Bak açık yani kanıtlanabilir rakamlar dahi bu düzeyde. Bunun sen de deminden beri söylüyoruz işte. Bir de bunun bilmedikleri ve bilemeyecekleri var.
Tabii abi.
Sırf bu rakamları doğru kabul edelim. Başka hiç olmadığını varsayalım. Tamam mı? Bu bile sistemin çöktüğünü gösterir abi.
Hı hı.
E sistem o çökmüşse daha neyi doğru tartışıyorsun ki?
Abi bir de bu dediğimiz gibi, e, mesela Avrupa maçlarında da bunlar bazı hakemlerimiz yapıyor.
Tabii yapılıyor.
E, Avrupa maçlarında da oynamadıklarını da ya orada da oynuyorlardır.
Yapılıyor tabii.
Bunun sonu yok. Bir de ben bu arada denetlenemediğini düşünmüyorum. Şimdi tak diye bunlar da çıkmadı. Şimdi belirli bir çıkar çatışması olduğu için bunların bir operasyon, bir, e, yol çizildiği için bunların olduğunu düşünüyorum. Ben zaten, e, denetlenemeyen bir şey olsa hemen bugün tak diye çıkartamazsın. E, ona da çok inanmıyorum ben.
Tabii.
E, yani bir ça-, çıkar çatışması olduğunu yüzde yüz inanıyorum. Ondan dolayı da bu işin patladığını düşünüyorum. Hatta bunun
Tabii tabii. Aynen. İçeride bir şey var. Güçler kavgası var abi. O onu yemeye çalışıyor.
Evet abi.
Bu bunu yemeye çalışıyor. Sen o zaman baktı ki ha karşı taraf bana bir kağıt şey rest çekecek. Ben o zaman şimdi önce çekeyim dedi.
Ve mesela herkes de korku abi. Diyor ki bu işin sonucu inşallah Fenerbahçe'ye uzanmaz.
E tabii.
E bizde de hep bu var abi. Yani bize yapıldı çünkü bu daha önce bu tarz operasyonlar. Bu işi gerçekten nemalananlar, bu düzenden istifade edenlere hiçbir şey olmaz. Gelir yine Fenerbahçe'yi bulurlar korkusu hepimizde var. Zaten öyle olursa herhalde ülkece Fenerbahçe, şey, Fenerbahçeliler olarak ülkece, ülkeyi terk etmek, e, gerekecek.
Aynen abi.
Yani artık işin başka bir çıkar yolu kalmayacak. Sanal bahis.
Abi bize bulaşıp ne yani bize ulaş tabii böyle bir ihtimal, böyle bir korku var evet ama neye bulaşacak abi? on bir yıldır Fenerbahçe'nin esamesi yok ki. Hani ne diyecekler?
Zaten abi öyle bir şey diyene gülüp geçeceksin ya yani artık.
Evet. Ha ne diyecekler? Fenerbahçe hakem bahis çetesi sayesinde üçüncü olacakken ikinci oldu mu diyecekler mesela.
Ya çok enteresan. Ya, ama öyle bir arsızlık var ya, arsız güçlü olunca derler.
Tabii.
Ee, o da öyle de gelir.
O, yani bunu yapmaya çalışan olacak tabii.
O tweetler de oraya döner.
Ya şöyle diyecekler.
Evet.
Normalde ikinci bile olamıyorlardı. Normalde yarışta bile olmuyorlar. Yarışta bile olmamaları gerekiyordu. Bu sayede yıllardır hakem çetesi sayesinde, bahis çetesi sayesinde e, yıllardır yarışın içinde tutuluyorlar diyecekler. Bak buraya yazıyor.
Bahis reklamı alana ne oldu ki demiş Fazıl Bey. Mesela bir hatırlatma yapmış.
Hem de illegal bahis.
Ee, Er-, Erhan Bey, Ali Koç başkanlığı kaybettin. Ertesi gün T F F'ye ziyarete gitmişti. Konu bu muydu acaba demiş. Mesela şimdi parçalar başka şeylerle hep beraber birleşiyor. Ee, bunları ilerleyen günlerde göreceğiz arkadaşlar. Ee, e, biz de bir gündem yayını yapalım.
Göreceğiz abi. İnşallah yanılırız.
Acil bir gündem yayını yapalım dedim.
Evet.
Bülent abi sağ olsun beni kırmadı. Onun düşüncelerini merak ediyordum çünkü.
Ne demek abi?
Ee, bizim işlerimiz güçlerimiz var. Ee, mesaiye gitmek zorundayız. Ee, o yüzden e, şimdilik bu kadar diyelim.
Ha, yani.
Zaten bu hafta yine bir yayın yaparız. Orada da gene, genel, e, değerlendiririz abi.
Tabii maçı da falan konuşuruz. Her şey daha belki birkaç bir şey daha ortaya çıkar.
Evet.
Ona göre konuşuruz.
Onu konuşuruz zamanını. Yayı, ondan sonraki gün olur muhtemelen diye düşünüyorum.
Evet.
Konuşuruz. E, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.